Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. on ikinci lemayı okuyorduk. Dört ders yapmıştık. Birinci dersimiz rızıkla ilgili, ikinci dersimiz arzın yedi kat olmasıyla ilgili, üçüncü ve dördüncü dersimiz semanın yedi katı olması, ona yapılan itirazlar, itirazlar ve esir maddesi. Şimdi son ders, on ikinci lemanın son dersi olarak yapacağız. Beşinci dersi. Elhasıl'a geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Elhasıl. Kadir-i Zülcelal esir maddesinden yedi kat semavatı halk edip tesviye ederek gayet dakik ve acip bir nizam ile tanzim etmiş ve yıldızları içinde zer edip ekmiştir. Şimdi demek ki Cenab-ı Hak daha önceki derste de söyledik, semavatın yedi katını esirin farklı farklı yapılarından halk etmiş. Yani, yani şey, çeşitli şekillere e, girebildiğini söyledik esirin. Nasıl ki suyun üç ayrı şekle e, girebildiği gibi. Dolayısıyla her bir katı esirin ayrı şeklindeki yapısından yaratarak tesviye etmiş, tanzim etmiştir ve içerisine yıldızları ekmiştir. E, yıldızlar balıklar gibi semada yüzüyor. Daha önceki derste bahsetmiştik. Ve bunu acip ve dakik bir surette, bir nizam ve intizam ile yapmıştır. Yani şimdi dünyadan bir milyon kere ağır olan, bir milyar kere büyük olan yıldızlar var dünyamızda. Ve onlar bu esir maddesi içerisinde yüzüyor. Deniz gibi düşünün. Ve bu esir maddesi, bu esir maddesi, esir denizi, yani ağırlığı olmayan bir madde gibidir. O kadar. Havadan daha hafif, ağırlığı olmayan bir madde gibidir. Ona rağmen o koca e, cisimler, gök cisimleri onun içerisinde düşmeden yüzmeye devam ediyor. Ve bir denge içerisinde acip ve acayip bir dakik bir nizam ve intizam içerisinde hareketlere devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunlar içerisinde yokun, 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 yoku olan bir insan var ve Kur'an-ı Azimüşşan bu insana hitap ediyor. Acayip bir şey. Hakikaten acayip bir şey. Yani. Madem Kur'an-ı Mucizül Beyan, umum insu cinin umum tabakalarına karşı konuşan bir hutbe-i ezeliyedir. Kur'an-ı Mucizül Beyan bütün insanların ve cinlerin farklı farklı tabakalarına karşı konuşan bir hutbe-i ezeliyedir. Ezeli bir hutbedir.
Elbette nev-i beşerin her bir tabakası her bir ayat-ı Kur'aniye'den hissesini alacak ve ayat-ı Kur'aniye her tabakanın fehmini tatmin edecek surete ayrı ayrı ve müteaddit manaları zımnen ve işareten bulunacaktır. Dolayısıyla da her bir tabakaya hitap edecek ve her bir tabakanın kendi hissesini, her bir ayetten kendi hissesini alabilecek şekildedir. Kur'an'da bir ayet var, şu anda hatırlamıyorum hangi ayet. Ee, bunu mealen bunu ifade ediyor. İnsanlar adedince Allah'a gidecek yollar var. İnsanlar adedince. Yani bunlar hepsi Kur'an'da mevcut. İnsanlar adedince meşrepleri içeriyor Kur'an-ı Azimüşşan. Ve bir hutbe-i ezeliyedir. Ve her bir tabakaya hitap ediyor. Dolayısıyla önceki derste ne dedik? Bir ayet, her bir Kur'an ayetinin bir aslı var, asıl amacı var. Bir de onun masadakları ve efratları var. O masadaklardan ve efrattan, fertlerden birisi hasıl olursa o mana hasıl olmuş olur demiştik. Evet. Hitabat-ı Kur'aniyenin vus'ati ve maani ve işaretindeki genişliği ve en ami bir avamdan en has bir havasa kadar derecat fehimlerini mıraat ve müşaat etmesi gösterir ki her bir ayetin her bir tabaka bir veci var, bakıyor. Şimdi dolayısıyla Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerindeki anlamın geniş anlamı, geniş işaretleri en ami bir insandan en yüksek derecedeki bir insana kadar onların anlayışına hitap edecek derecede anlam içermesi gösteriyor ki her bir ayetin her bir tabakaya bakan bir heci var, bir yönü var, bir veci var. Dolayısıyla her bir tabakaya, her bir insana hitap ediyor. Bazen böyle okursun, bir derdin olur okursun. Aa dersin bu ayet bana hitap ediyor. Aynen böyle. Orada mucizeliği bulursun. Yani öyle ki bazen açarsın böyle okuyayım dersin, bakarsın derdinin dermanı orada onu görürsün. İşte bu sırra binaen yedi semavat manayı küllisinde yedi tabakayı beşeriye muhtelif yedi manayı fehmetmişler. Şöyle ki, demek ki yedi farklı tabaka bu ayetten, yani semanın yedi kat olduğu ayetinden yedi farklı manayı fehmetmişler. Şöyle ki Bismillahirrahmanirrahim. Fesevvâhunne seb'a semavat. Yani semavatı yedi kat olarak tesviye ettik, tanzim ettik. Ayetinde bu e, Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayet. Kısa nazarlı ve dar fikirli bir tabaka-i insaniye, kısa nazarlı yani avam, dar fikirli tabaka-i insaniye havai nesiminin tabakatını fehmeder. Yani böyle dar fikirli, bilgisiz avam tabakası havai nesimini fehmeder. Yani havanın gelişi, gidişi, mevsimler, teneffüs vesaireyi anlar. Yani işte gökten yıldızlar, işte şimşekler, yağmur, E, kar vesaire, işte hava durumları, güzel bir hava, e, teneffüsü fehmeder. Ve kozmografya ile sersemleşmiş diğer bir tabaka insaniye dahi, yani bunlar yine mümin Müslümanlar ama kozmografya ile sersemleşmiş diğer bir tabaka insaniye dahi elsine-i enamda seb'ai seyyare ile meşhur yıldızların ve medarlarını fehmeder. Bunlar da hani neler var mesela semada? Hani burçlar var biliyorsunuz. Aslan burcu, Oğlak burcu, Balık burcu, böyle yedi çeşit hayvan burcu var. Yedi çeşit hayvandan bahsediliyor. İşte o burçları ve onların e, medarlarını, yani e, ne diyoruz ona? E, gezegenin dairesi, yani dolaştığı daireyi fehmeder. Daha bir kısım insanlar ise, daha bir kısım insanlar bir üst tabaka, bir kısım insanlar küremize benzer zevil hayatın makarı olmuş semavi yedi küre-i ahiri fehmeder. Dünyamız dışında yedi tane daha canlıların yaşadığı e, yedi küreyi, dünyamız gibi yedi gezegeni fehmeder. Diğer bir taife-i beşeriye manzume-i şemsiyenin yedi tabaka ayrılmasını hem manzume-i şemsiyemizle beraber yedi manzumat-ı şumuseyi fehmeder. Diğer bir tabaka ise güneş sisteminin yedi tabaka ayrılmasını ve ayrıca her bir tabakada semanın her bir tabakasında ayrı bir güneş sisteminin bulunduğunu fehmeder. Önceki derste bundan bahsetmiştir. Yani bahsetmiştik. Daha diğer bir taife-i beşeriye madde-i esiriyenin teşekkülatı yedi tabaka ayrılmasını fehmeder. Yani yedi e, madde-i esiriyenin e, ayrı yedi tabaka ayrılarak her bir yapının, her bir değişik yapının semanın bir tabakatının oluşumundan görev aldığını fehmeder. Daha geniş fikirli bir tabakayı beşeriye yıldızlarla yaldızlanıp bütün görünen gökleri bir sema sayıp onu bu dünyanın semasıdır diyerek bundan başka altı tabakayı semavat var olduğunu fehmeder ve nev-i beşerin yedinci tabakası ve en yüksek taifesi ise semavat-ı seb'ayı alemi şehadata münhasır görmüyor. Alemi şehadata münhasır görmüyor. Neden? Çünkü Üstad Hazretleri ne diyor? Diyor cehennem nerededir? Dünyanın diyor güneş etrafında, kendi medarında güneş etrafında döndüğü yerin altı, yani güneşin altının cehennemin orada olduğunu söylüyor. Dolayısıyla e, dünya e, şeyini e, güneş etrafında dönerek çizmiş olduğu daireye bütün varlığını dökecek. Mahşer orada kurulacak ve cehennem oranın altında olacaktır. Bu nerede olacak? Güneş sistemi sabit değil. Samanyolu da sabit değil, bir hareket halindedir. Dolayısıyla bunun nerede duracağını, nerede olacağı belli değil ama güneş sisteminin etrafında olacağını ayetten istihraç ediyor.
Demek ne diyor? Bu son tabaka, yedinci tabakası ve en yüksek taifesi nasıl anlıyor? Semavat-ı seb'ayı alemi şehadete münhasır görmüyor. Yani bu yedi tabaka sadece şehadet alemiyle sınırlı değil. Belki avalimi uhreviye, uhrevi ilimler ve gaybiye ve dünyeviye ve misaliyenin birer muhit zarfı ve ihatalı birer sakfı olan yedi semavatın var olduğunu fehmeder. Demek bu yedi semavat bunlar uhrevi ilimlerin, uhrevi işlerin, alemi misalenin, alemi misaliyenin, alemi gaybiyenin birer zarfı, birer kapağı şeklinde, e, onu çeviren e, bir kapak şeklinde olduğunu fehmeder. Demek bütün olaylar burada olup bitiyor. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam miraca çıkarken nasıl oldu? Yani şöyle deniliyor, çıkıp geldiğinde Ümmü Hane'nin evindeydi. Ümmü Hane kendisini bir şekilde ablası, e, Ebu Talib'in kızı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun yanında kaldı biliyorsunuz. Hala yatağı hala sıcaklığını koruyordu. Yani saniyeler içerisinde birkaç dakikada indi gitti. Yani yedi semavatı açtı. Ondan sonra arş var, kürsü var, Sidretül Münteha var, Kaba Kavseyn'e kadar gitti geldi. Yani bu kaç kilometredir? Bunu rakamlara sığdıramayız. Neden sığdıramayız? Hani şu andaki bilimin tahmin ettiği, önceki derste söyledik. Bizim güneş sistemiyle galaksinin merkezi içe, merkezi arasında yaklaşık on trilyon kilometre. Galaksinin çapı kırk trilyon kilometre. Bu sadece bir galaksi. Yani bunun gibi milyarlar var. E bu sadece bir tabakada yer alıyor. Bunun üstü üst üst yedi tabaka kadar böyle çıkıyor. Dolayısıyla yani bunu rakamlara sığdıracak kilometre değil. Dolayısıyla ne demiştik önceki derste? İbe Süleyman Aleyhisselam'ın ta Yemen'deki e, Belkıs'ın tahtını Şam'a aynı anda getirmesi, bir ilmi alimi celp tarafından getirmesi, e, dolayısıyla da bunun yani saniye, belki saniye içerisinde olması e, bunun bir örneğidir. Bunu o zaman da yapılmış bir mucizedir. Belki de diyor Üstad Hazreti ileride belki de cisimlerin transferi mümkün olabilecek. Zaten Üstad Hazretleri bir yerde böyle diyor, diyor dünya hayatı ahirete yaklaştığında kıyamet kopacak. Yani uhrevi olacak. Nasıl oluyor? Şimdi işte bir kısmı bir, bir kısmı olmuş aslında. Böyle içeri giriyorsun, lamban yanıyor sana. Hatta klimalar var, otomatik klima soğutuyor. Bakıyor fazla soğuk oldu, biraz biraz hafife alıyor. Fazla sıcak oldu, soğumaya başlıyor. Sen çıkıyorsun, lamban sönüyor. Elini arabaya uzatıyorsun, otomatik açılıyor. Anahtarlaşmana gerek kalmıyor. Yani bu ne oldu bir şekilde? Ahiret hayatı oldu. Her şey senin emrine girdi. Tabi bazı şeyler kaldı. İşte belki de bu cisimlerin nakli mümkün olacak Hazreti Süleyman'ın o e, mucizesine. Yani dolayısıyla bu son tabaka, işte bu sabah, e, semavatın yedi tabaka olmasının sadece dünya hayatıyla ilgili olmadığı, aynı zamanda bunun işte uhrevi ilimleri, uhrevi işleri, alemi misali ve alemi gaybiyi içeren birer zarflar olduğunu da e, o şekilde fehmeder.
Ve hakeza bu ayetin külliyetinde, yani fesevvâhunne seb'a semavat külliyetinde mezkur yedi kat tabakanın yedi kat manaları gibi daha çok cüz'i manaları vardır. Sadece bundan ibaret değil. Niye? Çünkü Üstad Hazretleri ne diyor? Kendi döneminde Kur'an-ı Azimüşşan'ın üç yüz elli bin tefsiri yapılmış. Şimdi üç yüz elli binden de fazla. Allah bilir belki de dört yüz bindir. Yani yüz yıl geçti aradan. Herkes fehmine göre hissesini alır ve o maide-i semaviyeden herkes rızkını bulur. İşte o semavi sofradan herkes manevi rızkını alır. O yüzden bütün sular mürekkep olsa, bütün ormanlar kalem olsa onun kelamını yazsalar bitiremezler. O yüzden Kur'an-ı Azimüşşan kelamı ezeliyedir. Bir hutbe-i ezeliyedir. O yüzden bitmez. O yüzden mucizedir. Madem o ayetin böyle pek çok sadık manaları var, şimdiki akılsız filozofların, bu felsefeyle uğraşanların, bilimcilerin, pozitif bilimcilerin ve serseri kozmografyalarının, onların serseri astronomilerinin inkar-ı semavat bahanesiyle böyle ayete taarruz etmesi, haylaz ahmak çocukların semavattaki yıldızlara bir yıldızı düşürmek niyetiyle taş atmasına benzer. Yani bu filozofçuların, bilim bilim adamlarının, pozitifçilerin, şunların bunların Kur'an'ın bu ayetine itiraz ederek semanın yedi kat olmadığını, bir kat olduğunu ifade etmeleri o kadar ahmaklıktır ki çocukların taş atarak bir yıldızı düşürmeye çalışması gibi bir ahmaklıktır. Çünkü ayetin manayı küllisinden bir tek masadak sadıksa, şimdi biz yedi tane saydık, bir tek mana sadıksa o külli mana sadık ve hak olur. Yani bir tane bile sadık olsa onu açıklıyor ama biz sadece yedi tane saydık. Üstad ne dedi? Dedi yedi çokluk ifade eder. O yedi içerisinde yetmiş yedi yüz manalar vardır, olabilir. Ama herkes kendi fehmine göre anlar. Hatta vakide bulunmayan fakat umumun lisanında mütedavil bulunan bir ferdi umumun efkarını miraat için o kilide dahil olabilir. Yani böyle halk arasında dilden dile dolaşan bir hakikat o manayı ifade edebilir. <clears throat> Halbuki hak ve hakiki çok efradını gördük. Yani yedi efrattan bahsedildi. Ve şimdi bu insafsız ve haksız coğrafyaya ve sersem ve sermest ve sarhoş kozmografyaya bak, astronomiye bak. Nasıl bu iki fen hata ederek hak ve hakikat ve sadık olan külli manadan gözlerini yumup ve o çok sadık olan masadakları görmeyerek, yani asıl sadık manayı görmüyor, o masadakları, efrad manalarını da görmeyerek hayali acı bir ferdi manayı ayet tevehhüm ederek ayete taş attılar, kendi başlarını kırdılar, imanlarını uçurdular. Hayali bir şey oluşturdular, o da yoktur dediler. Taş attılar ayete. Dolayısıyla kendi kafalarını kırarak imanlarını uçurdular. Allah muhafaza.
Elhasıl kıraatı seb'a, vücuhu seb'a, mucizatı seb'a ve hakaiki seb'a ve erkan-ı seb'a üzerine nazil olan Kur'an semasının, evet şimdi Kur'an nasıl nazil olmuş onu görüyoruz. Kıraatı seb'a, vücuhu seb'a, mucizatı seb'a, hakaiki seb'a ve erkan-ı seb'a üzerine nazil olan Kur'an semasının o yedişer tabakalarına cin ve şeyatin hükmündeki itikatsız maddi fikirler çıkamadıklarından ayetin nücumunda ne var ne yok bilmeyip yalan ve yanlış haber verirler. Evet, şimdi bu kıraat-ı seb'a nedir? Vücuhu seb'a nedir? Erkan-ı seb'a nedir? Onlara bak. Şimdi kıraat-ı seb'a nedir? Kıraat-ı seb'a şimdi yedi çeşit şekilde Kur'an okunabilmesi meselesidir. Bu nasıl oluyor? Bu mesela diyelim ki şöyle. Ee, mesela Cebrail de aynı anlamdır, Cibril de aynı anlamdır. Mana bozulmamak şartıyla bazen harekelerin ve kelimelerin değişebilmesidir. Buna yedi farklı kıraat deniliyor. Şimdi bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh, Cenab-ı Hak gani gani razı olsun ondan, sahabelerden birisi Rahman suresini okuyor namazda. Hazreti Ömer bitirmeden üzerine atlayacak gibi oluyor. Kendini zor tutuyor. Bitirir bitirmez o Rahman suresini bitirir bitirmez yakasını tutuyor. Yaka paça Aleyhisselatü Vesselam'a götürüyor. Yakası elinde diyor, ya Resulallah diyor, bu Rahman suresini böyle böyle okuyor. Oysa biz böyle duymadık diyor. Ee, Peygamber Aleyhisselam diyor ya Ömer yakasını bırak diyor, hele onun bırakıyor. Bir oku bakayım diyor, sen nasıl okuyorsun? Okuyor. Diyor evet böyle nazil oldu diyor. Ya Ömer sen oku diyor. Hazreti Ömer değişik okuyor. Yani değişik dediğimiz anlam değişmiyor. Bazı değişik hareketler, değişik kelimeler örnek verdiğim gibi. Diyor böyle de nazil oldu. Şimdi dolayısıyla nedir o kıraat-ı seba? Kureyşi, yani Kureyşi aksanında Huzeyli, Havazin, Kinane, Sakif, Temim, Yemen lehçesi. Bunlar hepsi lehçe. Bu yedi farklı lehçede Kur'an-ı Azimşan dolayısıyla nazil olmuştur. Hepsi de doğrudur. İşte buna kıraat-ı seb'a deniliyor. Ve bunda bunda bu kıraat-ı seb'ada kelimeler ve e, harekeler değiştiğinde anlam değişmiyor. Mesela biz neyi takip ediyoruz? İmam Asım'ın kıraatını. Mesela Hanefiler İmam Asım'ın kıraatını takip ediyoruz. Bu kıraat-ı seb'a böyle. Vücuh-u seb'a nedir? Vücuh-u seb'a ile ilgili olarak değişik rivayetler olduğu söyleniyor. Değişik rivayetler olduğu söyleniyor. Şöyle e, A, B, C, D diye ayrılıyor. A'da vücuh-u seb'a nedir? Bir emir, iki nehi, üç tergib, dört terhib, beş cedel, altı kısas, yedi emsal. Bu A. B, bir emir, iki zecir, üç helal, dört haram, beş muhkem, altı müteşabih, yedi emsal. C, bir tergib, Tergib, terhib. İki, nasih, mensuh. Üç, mevzi'a, e, mev'iza. Dört, emsal. Beş, muhkem. Altı, müteşabih. Yedi, helal, haram. D. Bir emir, iki nehi, üç haber, dört istihbar yani soru sorma, beş nida, altı kasem, yedi emsal. Bu da vücuhu seb'adır. Ondan sonra geliyoruz mucizat-ı seb'a. Kur'an-ı Azimüşşan'ın mucizat-ı seb'ası. Bir, lafzın fesahatından, selaseti lisan, nazmın cezaletinden, manayı belagatından, mefhumların bedaatından, mazmunların beraatından, üslupların garabetinden birden tevellüt eden harikayı beyan. Bu kendi kendi başına bir açıklama gerektiriyor. Ama uzun, biz devam edelim. İki, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ihbarat-ı gaybesi, bu da üçtür. İhbarat-ı gaybesi, yani gaybden haber vermesi, bu da üçtür. Bir, maziye ait ihbarat-ı gaybesi. Mesela Hazreti İsa'yı biz nasıl öğrendik? Hazreti Meryem'i, Hazreti Musa'yı Kur'an'dan öğrendik. İki, istikbale ait ihbar-ı gaybesi, istikbalde verdikleri haberler. Üç, hakaik-i ilahiye, hakaik-i kavniye ve umur-u uhriyeye dair ihbarat-ı gaybesi. Üç, lafzında, manasında, ahkamda, ilminde ve maksadındaki camiyeti harikası. Dört, Kur'an'ın şebabiyeti her asrın dereceyi fehmine, edebi rütbesine hem her asırdaki tabakat-ı derece-i istidat ve rütbe-i kabiliyeti nispetinde hitabı. Beş, Kur'an'ın kutubu salifeye yani önceki kitaplara, ilahi kitaplara hakemlik yapması, ittifaki noktalarda musaddıkane nakleder, onları tezkiye eder. İhtilafi meselelerde musahihane onlara faysal olur. Altı, Kur'an müessis olmuş dini İslam'a, şeriat-ı garra-i Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne mazi ne müstakbel İslamiyet'in mislini getirmeye muktedir olamayacak bir iştir. Yani bunun benzerini, mislini getirmek mümkün değildir. Ancak Kur'an'da var. Yedi, Kur'an'ın zevki icazı. Evet. Geldik hakaik-i seba. Hakaik-i seba nedir? Bir tevhid, iki haşr, üç nübüvvet, dört kaza ve kader, beş ahvali alem, altı kısas, yedi tekali. Erkan-ı seb'a, Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygambere iman, ahiret gününe iman, altı kader, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman, yedi beş esasat-ı İslamiye nedir? Namaz, oruç, zekat, hac, kelime-i şehadet. Böylelikle, böylelikle Kur'an'ın, evet böyle Kur'an'ın tabakalarını görmüş olduk. Evet, şimdi kendi yerimize dönelim. Elhasıl kıraat-ı seb'a, vücuhu seb'a, mucizat-ı seb'a ve hakaik-i seb'a ve erkan-ı seb'a üzerine nazil olan onları okuduk. Kur'an semasının o yedişer tabakalarına cin ve şeyatin hükmündeki itikatsız maddi fikirler, onlar şeytan hükmündeki fikirlerdir.
Ayat, e, fikirler e, çıkamadıklarından ayatın nücumunda ne var ne yok bilmeyi yalan ve yanlış haber verirler. Onlar cin fikirli, şeytan fikirliler, itikadı bozuk, şeytan hükmünde yanlış haber veriyorlar. Ve onların başlarına, onların başlarına o ayatın nücumundan, o ayatın yıldızlarından mezkur tahkikat gibi şahaplar inerler ve onları yakarlar. Yani o ayatın yıldızlarından böyle yıldızlar iner onların başlarına, onları yakar, mahveder. Evet, cin fikirli filozofların felsefesiyle o semavat-ı Kur'aniye çıkılmaz. Belki ayatın yıldızlarına hikmeti hakikiyenin, yani Kur'an'ın hikmetiyle, miracıyla ve iman ve İslamiyet'in kanatlarıyla çıkılabilir. Evet. Allahümme salli ala şemsi semai risaletil kameril felekin nübüvveti ve ala ali ve sahbihi nucumil huda limen ihteda. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme ya Rabbes semavati vel ardi zeyyin kulube katibi hadi risaleti ve rufakai ve nucumi hakaikil Kur'ani vel iman. Amin. Allah'ım risalet semasının güneşi ve nübüvvet feleğinin ayı olan zat ile doğru yola erişenlerin hidayet yıldızları olan al ve ashabına salat et. Amin. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen ilim ve hikmeti her şeyi kuşatan alim hakimsin. Bakara suresi otuz iki. Ey göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'ım, bu Risalenin katibi ile arkadaşlarının kalplerini Kur'an hakikatlerinin yıldızlarıyla süslendir. Amin. Evet. on ikinci lema burada bitti. beşinci ders olmuş oldu. Evet. Şimdi bir hadis var. Dersle ilgili olmamakla beraber çok dikkatimi çekti. Ben onu size okuyayım. Ee, İbn-i Mace'de geçiyor. Ahmed bin Hanbel'den rivayet edilmiş. Diyor ki Allah'ın bu dinde sakladığı fidanları vardır. Onları kulluğunda kullanır. Allah'ın bu dinde sakladığı fidanları vardır. Onları kulluğunda kullanır. İşte bu her asırda gelen mücedditler, alimler, Allah yolunda çalışanlar, işte şu anda mesela Allah yolunda çalışan bir sürü insanlar var. İnternet yoluyla, sosyal medyayla, şöyle bunlar her biri birer fidandır. Gerektiği zaman da Cenab-ı Hak yeni, yeni fidanlarını gönderecektir. O yüzden ümitsiz olmaya gerek yok. Bizim görevimiz tebliğ ve Allah'ın emrini yerine getirmektir. Diğeri Cenab-ı Hakk'ın takdiridir. Şimdi bu Cenab-ı Hakk'ın bu dinde sakladığı fidanları vardır. Onları gerektiğinde dininde kullanır. Şimdi bununla ilgili bir Risale-i Nur talebesi bir rüya görmüştü. Ben onu size anlatayım. Bu arada sorusu olan varsa sorabilir. Rüya şöyleydi.
E, bu hadisi ben görünce o bir daha o rüyayı hatırladım, o kardeşin rüyasını. Şimdi diyor diyor baktım ki rüyada Peygamber Aleyhisselam rüyada şöyle iki bin on on bir civarında Miraç gecesinde Miraç gecesinde e, Eskişehir gibi bir yerde, orada zannediyorum Porsuk Çayı var. Atatürk ile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kılıç kılıca dövüşüyor. Açık ve net. Evet, dövüşüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle kılıçla saldırıyor. Hani böyle birisi baskın olduğu zaman kılıçla filmlerde görmüş, diğeri geri geri doğru gider. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hep böyle saldırıyordu. Atatürk de böyle geri geri böyle kaçıyordu. Böyle geri kaçtı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam saldırdı, atak yaptı, saldırdı. O da geri geri kaçtı. Geri geri kaçtı, kaçtı. Ondan sonra baktı çare yok. O suyun içerisine atladı. Suyun içerisine atladı. O e, nehir suyun içerisine atladı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da orada atladı. Ondan sonra suyun altında savaş devam etti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine ona kılıçla saldırıyor. O da böyle geri geri doğru kaçıyordu Atatürk. Ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu kovalarken böyle bir metre boyunda böyle güne bakan çiçekler var ya, o çekirdeklerin, onlara benzer böyle açmış ama böyle bükük olan, boyları bükük olan bir sürü fidan vardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir taraftan onu kılıçla kovalarken diğer taraftan da o fidanların önünden geçerken her birine böyle başına elini vuruyordu. Başını vurduğu zaman da o fidanın başı dikleşip böyle açılıyordu. Ve böyle devam etti. Böyle devam etti. Kovalamaca devam etti, devam etti. Her fidanın önünden geçerken elini vuruyor. Fidanın başı dikleşiyor ve açılıyordu böyle. Hani diyor gül gibi açıldı var ya. Böyle devam ediyordu. Hem onu Atatürk'ü kovalıyor kılıç, kılıçla, hem de her bir fidanın önünden geçerken elini vuruyor. Fidanın o bükücü olan boynunu dikleştiriyor ve açılıyor. Böyle devam ederken ondan sonra baktı kurtuluş yolu yok. Atatürk birden suyun dışına fırladı böyle. Suyun dışına fırladı. Orada bir at duruyordu böyle heykeli gibi. Hani o heykelli atı var ya. Onun üzerine düşüverdi. Yani biniverdi. Sonra e, rüyada o gelen kardeş diyor ki baktım ki diyor her iki bacağı dizden kesilmişti. Evet. Rüyayı burada e, böyle noktalandı. O işte hadisle e, o rüyanın e, şeyi fidan meselesi, onu hatırladım. Daha önceki yıllarda anlatmıştı. Yaklaşık on yıl önce. Ondan sonra bununla denk geldi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.